Hepinize merhaba arkadaşlar. Cerenlerdeyiz. Hoş geldiniz. Canım ne çektiyse yedim serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım. E, canım ne çektiyse yedim çekmeyi her zaman belirttiğim gibi çok seviyorum. Ve bu aralar gerçekten böyle bir şey çekmeye çok ihtiyacım vardı. Biliyorum ki siz de çok istiyorsunuz. <laughs> O yüzden hemen patlattım bir canım ne çektiyse yedim. E, önceden böyle oturup tek tip üç kilo falan bir şey yiyordum biliyorsunuz ki. Bu konu bazılarınızı bayağı bir rahatsız ediyordu. O yüzden ben de oturup tek tiplerden biraz uzaklaşmaya çalışıyorum. Kanalın belki gidişatını görmüşsünüzdür. Bu durumdan memnunsanız aşağıya lütfen yazmayı unutmayın. Hemen nasıl vırt diye girdim ama video başlamadan önce. Arkadaşlar size söylemek istediğim bir şey var. Aşağı yorumlara bir tane YouTube kanalı sabitleyeceğim şimdi. Ben biliyorsunuz ki bazı videolarımda söylüyorum. Yeni YouTube kanalı açanlara hep her zaman destek olurum. Bana çok yazan var Instagram'dan. E, elimden geldiği kadarıyla ve bildiğim kadarıyla bildiklerimi aktarmaya çalışıyorum diye. Merve diye bir izleyicim var benim ve gerçekten de bayağı böyle iki yıldır falan full izleyicim. Ve Instagram'dan falan da e, takip ediyor beni. E, biz konuşmuştuk. Bir YouTube kanalı falan açmayı düşünüyordum. Merve YouTube kanalını açmış arkadaşlar ve bayağı da bir zaman geçmiş. Biraz ilerleyip bana söylemek istemiş herhalde. Ve ben videolarını izledim. Çok çok da beğendim. Böyle çok komik ve tam böyle gossip gossip video başlıkları var. Ve sohbeti de güzel, böyle çok tatlı bir kız. Bir mukbang kanalı açmış. Mukbang izleyicilerimin olduğunu düşünüyorum ve mukbang izlemeyi de sevenlerin olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla da yeni bir mukbang kanalı, yeni konular, yeni gossipler demektir. Ben izlerken çok keyif aldım arkadaşlar. Ve Merve'yi de buradan tebrik ediyorum. İnşallah milyon milyon abonelerin olur Merveciğim. Yolun daima açık olsun diyorum. Aşağıda yorumlara kanalı sabitledim. Mutlaka bir göz atın derim. Geçtik videoya. Bugün canım ne çektiyse yedim de böyle bir şey buldum. A yüz bir'de gördüm yani. Şöyle bir karamelli kek, soğan halkası, içli köfte, patates kızartması, yaprak sarma, lahana sarma, Rus salatası, şinitzel, spagetti, mayonez, biscoff. Ha, bu biskoflar çok güzel bu arada. Patisvis'inki de acayip güzel. Aşağı linkini koyarım arkadaşlar. Denemek istiyorsanız mutlaka deneyin diyorum. Bunlar çok canım çekti. Bu da biraz kalorili bir şey olduğu için öyle her aklıma esince yemiyorum yani. Kazandibi canım çekti. Markette dolaşırken hemen aldım. Ve makarnama pesto sos ve barbekü sos sıkmak istiyorum. Mayonez sıkmıştım zaten. Bayağı da bir sıkmışım. Hoppa. Sos cümbüşü yapıyorum arkadaşlar. Seviyorum bu sos, soslu hayatı. Ananas suyum da bize eşlik ediyor. Hemen hatta başlıyoruz. Şimdi önce videonun başında hatırlatıyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalın en sevilen konseptlerinden bir tanesi canım çektiyseydim. Çok güzel bir beğeni sayısı gelirse çok çok mutlu olurum. Kocaman bir makarna dilimciği alıyorum. Spagetti yemeyi aşırı özlemişim ya. Özlüyorum.
Burada konserve lahana sarmasını ilk defa deneyeceğim. Hmm. Güzel bence. Yoklukta gider arkadaşlar. Canınız acayip lahana sarması çektiyse. Ama tabii ki evde yapılanın tadı bambaşka her zaman. Yani böyle pirinçleri biraz diri kalmış. Ya da ben her şeyi diri yemeyi seviyorum. Annemle böyle en anlaşamadığımız konulardan bir tanesi. Çünkü brokoli, karnabaharı vesaire böyle ben su dolu bir şeyin içinde haşlamıyorum. Çok az su koyuyorum. Kapağını kapatıyorum. O kendi buharında haşlansın ve dakikalı. Böyle hafif çiğ. Benim öyle çok hoşuma gidiyor. Annem böyle kabağı olsun, havucu olsun. Hep böyle ben piştim ya demeyen diyene kadar pişirmek istemiyorum. Annemde de böyle şey hastalığı var. Ben piştim ya diyene kadar pişiriyor. Yaprak dolması, yaprak sarması, kuru patlıcan dolması gibi arkadaşlar. Rus salatalı şinitzel. Mesela eti de hafif çiğ seviyorum. Ama tavuğu ve balığı piş pişsin istiyorum onlar. Zaten sağlıklısı da bence benim sevdiğim gibi biliyorsunuz yani.
Patates kızartma yemeyi de çok özlemişim. Ali benim tabağımı gördü. Aşkım ne yapıyorsun? Çok kızartma yapmışsın. Rahatsız olursun dedi. <laughs> Dedim ki Ali iyi misin? Yani kanalda neler yedim dedim. Ama artık öyle değil <laughs> diyor. Biraz tuz ekeleştirelim şuna. Bak mesela bu içli köfte evde yapılmış bir içli köfte. Ve çok güzel. Canım ne çektiyse yedim videolarının cazip gelen tarafı gerçekten her şeyi canım çok çok çekerek yiyorum ya. Bence bu size bu seriyi çok sevdirdi. Hmm. Artık canım ne çektiyse yedimin sonunda canım en çok hangisini çekiyormuş onu da söyleyeceğim. Allah'ım ne olur unutmayayım söylemeyi. Kanalın ilk canım ne çektiyse video yedim videosu nasıl ortaya çıktı biliyor musunuz arkadaşlar? Ben dedim ki benim video çekmem gerekiyor ama Ali dedim canım şunu çekiyor, bunu çekiyor, şu bu, şu bu, şu bu. Nerede ne yesem acaba dedim. Sonra dedim ki canım ne çektiyse yedim çekeyim dedim. Yani canım ne çektiyse yedim olsun. Videonun başlığı başlığı dedim. Canım ne çektiyse yiyeyim dedim ya. Ali bana ne dedi biliyor musunuz arkadaşlar? Öyle içerik mi olur Ceren dedi. Ee, olmaz bence dedi. Hani hoş güzel olmaz dedi. Ben de dedim ki bal gibi de olur. Gittim. Canım ne çekiyorsa aldım. O zaman videomu şu anki odam olan salonda çekiyordum. Salonda o zamanlar. Bu arada o masa falan atıldı. Sandalyeler falan.
Biraz eskiydi de. Şimdi alın bu bilgiyi, ne yaparsanız yapın. <laughs> Onu anlatıyordum. Sonra yaptım. Ve beğenildi. Bir de şey vardı. Ben ne yedim ya. Orada böyle kafama göre şeyler birleştiriyordum. Onu yaptım olduğu gibi evriltebiliriz yeni seri. Ne dersiniz? Videonun tam burasını izleyen varsa arkadaşlar bu yaptım oldu hakkındaki lütfen fikirlerinizi aşağı yazın. Ben de görmüş olurum kim ilerleterek izliyor. Mesela şu an gayet güzel, harika doydum arkadaşlar. Şu an rekor boyutu loading. Açlığı geçtim de <clears throat> sanırım bir yemek yeme aşkı varmış bugün içimde. Sildim süpürdüm resmen. Asla boşa gitmesin arkadaşlar. Bu arada yanlış hatırlamıyorsam bu kekler iki yetmiş beş miydi neydi ya da üç yirmi beş miydi? Bence almayın üç yirmi beşe. Çünkü ben e, tam yükselemedim. Böyle bu e, paketinde göründüğü gibi değil. <laughs> Bir de ben BİM'de şey gördüm. Aktüeli böyle e, Albeni'nin sınırlı sayıda gelen bir çikolatası gelmiş. Albeni. Böyle tarçınlı, karamelli, karamelizeli bisküvili. Ben tarçın yemediğim için almadım. Ama Ali'ye aldım. O yedikten sonra bir görüşlerini soracağım ona. Son bir de patisvisimizden yiyelim. Böyle çok yoğun bir şey arkadaşlar. Ve tadını nasıl tarif edebilirim? Karamelize bisküvi kreması gibi ama çok güzel. Burada böyle çok zor çiğneniyor. Bence benim canım en çok spagettiyi çekiyormuş. Sosluca böyle. Ama hepsini canım çekiyormuş da. Spagettiyi yerken bayağı bir canımın çeke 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 yediğimi hissettim. Bir de patisvis çekiyormuş. Patisvis çekiyor madem neden bir kaşık yedin diyeceksiniz, bir çatal. Şu yemesi çok zor arkadaşlar. <laughs> Alıp denerseniz eğer aşağıdaki linkten anlayacaksınız beni.
Zorluk puanı da on üzerinden, ya aslında canımı çektiyse zorluk puanı hiç vermek istemiyorum ama midemin dolumuna göre bir zorluk puanı verecek olursam sekiz veriyorum. Baya güzel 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 doydum. Bir de yediğim böyle hepsi ağır şeylerdi. Hepsini yağda kızarttım falan ya. Ağır ağırdı soslar falan. Bir kere zaten bu meyve suyunda kaloriyi hep söylüyorum. Bir litreye yakın meyve suyu içtim yani. Düşünüyorum yapmam gereken bir bilgilendirme var mı diye. Sanırım var. Instagram'dan beni takip etmiyorsunuz çoğunuz biliyorum. Lütfen edelim arkadaşlar. Orada çok eğlenceli dakikalar geçiriyoruz Instagram'da. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca şey dermiş, şey dermiş abone olmazsanız size yerim. <laughs> Ve videoya böyle hemen dokunup şuradaki like işaretinden videoya like atarsanız çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Herkese iyi günler, sevgili kalın. Görüşürüz. Bay bay.